Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tekrardan e, saldırılarımızı yapacağız Alev Topu saldırısıyla. Bugün e, bu süpürgeli cadıya karşı bir düzen yaptım ve yani koydum. Bayağı işe yaramış. Bu kadar işe yaramasını açıkçası beklemiyordum. Bakalım kaç gündür böyle bayağı yüksek kupalar yiyoruz. Dün de saldırılar kötü diye eksi yemişiz zaten. Bugün umarım düzeltiriz bunu. Hızlıca ilk saldırımıza geçelim. Bu arada bir sonraki videoda belki Ee, başka saldırı yapabilirim. Alev topu yapmayabilirim. Hemen ilk saldırımıza geçelim. Ama daha ne saldırısı yapacağım hakkında çok da bir fikrim yok. Bir düşüneceğim. Burada kanca kulesi var merkezde ama çekerse çok bir sıkıntı yaşamayacağız. Sadece öfke kuleleri inmeyecek. Öyle bir sıkıntımız olabilir. O yüzden şu kaya saçarı atabilirsek çok iyi olur ama onun menziline girersek hmm, burada nasıl bir şey yapabiliriz? Şuradan bırakırsam onun menziline girmeden bence oraya alev topu atabiliriz bakalım. Gizli Tesla da bu taraftan çıktı şimdi. Şuraya bir okçu. Buraya atsam. Güzel. Burada hemen şöyle bir haydut bırakalım. Orada okçu kraliçeye ölmesin koruyucumuz. Güzel. Burada koruyucu tamam. Şöyle iki okçu. Bir tane de şöyle büyücü bırakacağım. O arkayı hızlıca temizleyelim. Burada güzel gidiyoruz da. Yani o diğer okçu kulesini de indiremezse şey yapamayız. Oraya alev topu atamayız ve indiremeyecek, evet. Gerçi atabilir miyiz ya? Bir tane şöyle, bir tane şöyle atsam. Sonra da alev topunu atsam. Atarmışız. Güzel. Şu şekilde hemen saldırıyı başlatalım. Ee, burada koruyucu ölse de sıkıntı yok ya. Orada şu anda onunla uğraşamayacağım. Sıkıntı yok. O kadar hasar yemeyeceğiz. Burada şöyle bir tane şey atacağım. Hemen şuraya bir tane zehir atalım. Oradaki tekli cehennem kulesini dondurmak zorundayım. Burada da buz golemlerinden bayağı hasar yiyeceğiz ya. Orada umarım indirirler onu. İndirdiler. Tam tekli cehennem kulesinin inmesi bayağı iyi oldu. Ya şu kök büyüsü biraz saçma oldu da. Yani yapabileceğim çok bir şey yok. İkinci kök büyüsünü biraz daha mantıklı bir şekilde atacağım. Şöyle atacağım ki. Heh. Orada öfke kulesinden hasar yemeyelim. Aynı zamanda da e, ateş atarı falan arkadan hasar vermeden indirelim. Burada Barbar Kralımız o tarafı temizler zaten. E, sarmaşık büyüsü kalktığında orayı Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte temizleyeceğiz. Burada hemen biraz daha bekliyorum. Şöyle bir öfke bırakıyorum buraya. Çok güzel. Burada Okçu Kraliçenin özelliğini kullanalım. Sıkıntı yok. Hop, Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum hemen orada. Şuraya da bir öfke atıyorum hatta. Çok güzel. Bu köyü de rahat bir şekilde hemen temizledik. Yani çok da zor bir düzen değildi. O yüzden sıkıntı yok.
Ee, tamam orası da indi. Tamam. Hızlıca bir sonraki saldırıya geçelim arkadaşlar. Evet, ikinci saldırıya geçtik arkadaşlar. Şimdi bakalım. Şu ezici havana veya aslında ortadan atabilsek çok iyi olur da ortadan atabilir miyiz? Aslında atabiliriz ya. Bakıyorum da şu an. Biraz zorlar ama şu ikisi aynı anda hasar verirse. O yüzden ee, şöyle bırakacağım bir. Tamam. Burada bir tane öfke bırakacağım hemen. Ama o öfkeyle birlikte ölmez orada ya. Aynen. Şifacılar da öfkeli olduğu için şu anda ölmez değil mi? Oh tamam. Orada çünkü ikinci bir şey atmayacaktım. Abi oraya kayması kötü oldu işte. Ee, şuradan hemen şöyle arkadan atalım okçularımızı. Tamam. Bence alabiliriz hala. Ona şey yapmamıza gerek var mı? Buz atmamıza gerek kalmayacak herhalde. Aynen. Ona şifacılar biraz daha can basarsa güzel. Şimdi burada o büyücü kulesini atsam. Hmm. Az daha şuraya gelsin şöyle. Şimdi şöyle iki tane görünmezlik. Hop. Güzel. Tamamdır. Çok güzel bir verim aldık alev topuyla. Burada şu an bence çok rahat bir şekilde üç yıldızımızı atacağız. Bu arada şurada e, bir saniye hemen şunu atayım sonra söyleyeceğim. Oo, ateş atarı alamadık. Neyse sıkıntı yok. E, kışlayı attıktan sonra şöyle bir zehir atalım. Kışlayı attıktan sonra iki tane büyücü atmamın sebebi bazen Tesla falan çıkabiliyor. O yüzden o büyücüleri hızlıca atıyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Şöyle bir öfke atacağım oraya. Orada çünkü e, öfke kulesi patlayınca bayağı bir hasar yiyeceğiz. Ya şurada sarmaşığı da erken atayım çünkü ateş atar çok hasar verecek bize. Burada ikinci buz büyüsünü de atacağım. Orada öfkeliler çünkü çok ağır hasar var orada. E, şifacılar da maalesef alanın içine girmediği için. Şuradan hemen bir tane haydut atalım da. Evet, burada Barbar Kralımızın özelliği, Okçu Kraliçenin özelliği falan hepsi durduğu için bu savaşı rahat bir şekilde alırız. Zaten pek de bir şey kalmadı düzende. Burada Okçu Kraliçenin özelliğini kullanayım. Ya şu an pek bir özellik kullanmamıza gerek yok da hızlıca bitsin diye e, kullanacağım özellikleri. Orada Barbar Kral oraya gelince onun da özelliğini basayım hatta şöyle. Orada duvarı falan da açsın. Evet güzel, tekrardan rahat bir şekilde ama alev topuyla çok e, hani neredeyse tüm savunmaları aldığımız için rahat almamız normal arkadaşlar. Burada kraliyet de basalım. Evet güzel oldu. Bugün inşallah üç yüz yirmi atarız. Uzun süredir yani üç dört gündür üç yüz yirmi atamıyorum. Videolara başladığımdan beri daha doğrusu. Bugün bir üç yüz yirmi atalım, şu şeytanın bacağını kıralım arkadaşlar. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim.
Evet, üçüncü saldırıya geçtik arkadaşlar. İki tane zehir kulesi bulunuyor. Bakalım arada bir fark var mı? Burada daha çok ağır savunma var. Burada bir tane inşaatçı kulübesi koymuş savunma yerine. Aynı zamanda monolit falan da bu tarafta. Aslında o zehir kulesini hemen indirip şu tarafa doğru giderse o monolit ve ateş atarı indirirsek bayağı iyi bir verim almış oluruz. Şuradan şöyle başlatalım. Sadece o da Minyon Prens ve monolit bir anda çok hasar verebilir. O yüzden orada bir öfke kullanacağım. Burada erkenden kullanacağım alev topunu. Şöyle öfkeyi de biraz erken kullanalım. Buraya yaklaştığında şöyle hemen bir deprem bir öfke. Güzel. Hmm, o tarafa gitmesi kötü oldu işte. Neyse, çok da sıkıntı değil. Biz yine de iyi bir verim aldık. Şöyle bir buz hemen üstüne. Hmm. Burada biraz sıkıntı yaşayacağız. O yüzden şöyle bir görünmezlik atacağım ben. Tamamdır. Orada o hasara dayanır diye düşünüyorum. Evet. Güzel, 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 güzel. Düşündüğümden daha iyi oldu şu an. Şöyle şuradan hemen ordumuzu bırakalım. Şuradan da hemen şöyle. Ee, burada köy binasına şu şekilde bir sarmaşık büyüsü. Oradaki zehir kulesini de alacak şekilde. Orada ezici havanı zaten hem seviyesi düşük hem de çok yüksek bir hasar veremedi. Şuraya bir buz büyüsü bırakacağım. Orada çok hasar yesin istemiyorum Pekkalarımız. Aynı zamanda orada çoklu top kulesini de indirdiler. Çoklu topunu da indirdiler. İndirmelerini beklemiyordum açıkçası. Güzel oldu gayet. Burada hala bir öfkemiz mevcut. Ee, görünmezlik büyümüz de duruyor. Orası kalksın. Şöyle bir sarmaşık büyüsü, sonrasında da oraya bir öfke atacağım. Klan Kalesi'nin birlikleri şimdi çıktı. Klan Kalesi'nden bir fırın çıktı, hemen şöyle atalım. Orada Klan Kalesi'nden çıkan birlikleri indirdik hızlıca. Orada şifacılar öfkeyle birlikte çok iyi can basıyorlar. Şu an ordu neredeyse hiç hasar yemiyor hatta. Çok güzel. Burada Barbar Kral'ın özelliğini birazdan basacağım. Burada kullanacağım. Orada orayı güzel bir şekilde açsın. Aynen, çok iyi oldu. Şöyle bir görünmezlik atalım Barbar Kral. Hasar yiyordum orayı. Neyse, sıkıntı yok. Ee, şuraya bir büyücü yollayayım. Burada biraz bekleyeceğim kraliyetin özelliği için. Gerçi kullanmaya gerek yok ya. Neyse, kullanmayalım. Gerçi otomatik basacak galiba. Çok canı gitti ama. Aynen mi? Yo. Evet, kullanmamıza gerek kalmadı. Ya orada kendi kendine basacak aynen. Neyse, Okçu Kraliçenin özelliği arttı en azından. Güzel. Ee, rahat bir şekilde üçledik köyü. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Evet, bir sonraki saldırımıza geçtik arkadaşlar. Yine benzer bir düzen geldi. Bu sefer öfke kulesi var ve e, biraz daha düşük verim alacağız sanırsam. Çünkü hmm, güzel bir düzen aslında. Şuradaki kaya saçarı atarsam istediğim verimi alabilirim. Okçu kraliçenin olduğu taraftan mı saldırsak bakayım. Ee, ya çok bir fark yok ya. Bilemedim şu anda.
Hadi o taraftan saldıralım bu sefer. Şöyle şuradan bırakacağım. Biraz bekleteceğim burada şifacıları. Çünkü orada hava savunmasının menzilinde olacakları için çok hasar yiyecekler. Şimdi bırakabiliriz. Zaten çok yüksek hasar veren bir şey yoktu. Burada bir buz büyüsü kullanacağım ya. Orada çünkü haydut yetişmeyecekti arkadaşlar. Bir de haydut'e kaya saçar büyük ihtimalle tek atacaktı orada. Sıkıntı yok. Burada çok fazla Tesla çıktı bu arada. Keşke diğer taraftan saldırsaymış, saldırsaymışız ama orada burada... Hmm. Niye böyle oldu ya? Aslında oraya atması lazım da neyse. Şöyle bir görünmezlik kullanacağım. Sıkıntı yok. Bir şekilde toparlayacağız buradan. Ee, şuraya bir büyücü bırakayım hemen. Orada Barbar Kral umarım o tarafa gitmez. Şöyle okçuları da bırakalım. Tamamdır. Barbar Kral'ın oraya gitmesi iyi oldu ama orada monolitten hasar yiyecek şu anda. Hemen monolite bir tane buz büyüsü atacağım. Buradan orduyu da bırakmakta geç kalmayalım. Şöyle bir sarmaşık büyüsü. Şuraya ben yine de bir görünmezlik atayım. Monolit yine oraya vurabilir diye. Şöyle iki büyücü arkadan. Tamamdır. Yani şu an o merkezi rahat bir şekilde indirebilirsek çok sıkıntı yaşamayız. Ayrıca iki öfkemiz duruyor ama şurada bir öfkeyi kullanalım erkenden. Orada çünkü öfke kulesiyle birlikte ağır bir hasar yiyeceğiz. Hmm, Barbar Kral'ın dışarı çıkması çok kötü oldu burada. Şuraya hemen bir... Oraya tekrar mecbur Ee, sarmaşık büyüsü atacağız ama orası bizi sonradan çok sıkıntı çıkaracak. Barbar Kral orada umarım oyalanır. Oyalanır ki orada Barbar Kral'ın özelliğiyle orayı temizleriz. Evet, çok güzel. Barbar Kral duvara vuruyor. Evet. Şu an tam istediğim şey oldu. Bu tarafı e, buradakilerle toparlarken Barbar Kral'ın özelliğiyle birlikte orayı temizleyeceğiz. Şöyle şuraya bir öfke. Hemen Barbar Kral'ın özelliğini basıyorum orada. Ve gördüğünüz gibi orayı Barbar Kral tek başına yok ediyor arkadaşlar. Burada Kraliyet Şampiyonun özelliği de basıldı canı azaldığı için. Barbar Kral zaten orada Anka ile birlikte oradaki her şeyi temizler diye umuyorum. Ki temizlemesine de gerek yok. Çok güzel. Burada Okçu Kraliçenin özelliği tekrardan arta kaldı. Bir tane de haydutumuz artmış. Çok güzel bir saldırıydı. Hemen bir sonraki saldırımıza da geçelim. Umarım üç yüz yirmi atarız bugün. Güzel gidiyoruz şimdilik. Evet, bir sonraki saldırımıza geçtik arkadaşlar. Burada biz bu saldırıya daha dün üç kere saldırdık. Bu düzene. Yine aynı saldırıyı yapmayı düşünüyorum. Şöyle şuradan hemen bir balon, şifacılar, bir görünmezlik buraya, bir görünmezlik buraya. Sonrasında da hemen deprem ve alev topu. Monolit inmedi. Hemen monolite buz. Hop, orada koruyucumuz indi. Sıkıntı yok. Bu taraftan ilerleyeceğiz. Şöyle oraya bir büyücü de bırakayım. Orayı hızlıca temizleyelim. Burası biraz daha ilerledikten sonra okçu kraliçeyi bırakacağım. Şu şekilde. Sonrasında buradan hemen ordumuzu bırakalım.
Hmm, burada şöyle, şöyle, şöyle. Tamamdır. Buraya bakıyorum. Monolit'i alacak şekilde bir sarmaşık büyüsü atıyorum. Umarım okçu kraliçe oraya gitmez diyecektim. Oraya gitti. Evet. Orada büyük ihtimalle tek başına ölecek okçu kraliçemiz ama. Hmm. Burada bayağı bir sıkıntı yaşayacağız arkadaşlar. Hemen şuraya bir zehir atalım. Klan kalesinden çıkanları indirmek için. Okçu kraliçenin özelliğini biraz daha bekleteceğim. Sonrasında şuraya bir sarmaşık büyüsü atacağım. Barbar Kral'ın özelliğini de burada basacağım. Çok güzel bir özellik kullandık ama bakalım toparlayabilecek miyiz? Hala şifacılarımız ölmedi en azından. Burada bir haydut bırakacağım. Ee, burada hala öfkemiz ve şifacılarımız duruyor. Hatta iki öfke duruyor. Bir öfkeyi okçu kraliçeye atacağım şu şekilde. Hmm, burada Barbar Kral tamam. Şuraya hemen bir öfke bırakalım. Orada Barbar Kral'la birlikte ordu umarım orayı temizler. O öfke boşa gitmez. Burada kraliyet şampiyonumuz ölmez umarım. Arkasında şifacılar varmış. Şifacılar sayesinde ölmedi. Çok güzel. Evet, biraz zorlansak da bir şekilde bu düzeni de üçledik arkadaşlar. Burada kraliyet şampiyonunun da özelliğini basayım arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Bu köyü de üçledik. Ee, birkaç hata yapsak da. Baştaki bu arada koruyucunun ölmesi çok da büyük bir hata değildi arkadaşlar. Orada e, monoliti indiremediğimiz için öldü ama hani buz atıp kurtarabilirdim belki. Yine de sağlık olsun yani üçledik. Hemen bir sonraki saldırıya geçelim. Evet, altıncı saldırımıza geçtik arkadaşlar. Burada iki zehir kulesi bulunuyor tekrardan. Giga bomba var bu tarafta. Aynı zamanda okçu kraliçe de burada. Savunma olarak e, şurada bir farklılık var. Monolit ve çoklu top. Çok yönlü kule ismi de ben çok topluyorum bu arada. Yani burada hmm, şuradaki inşaatçı kulübesine hızlıca bir alev topu atabiliriz. Şu şekilde şuradan saldırıyı başlatıp. Orada zaten bir sonraki saldırısı büyük ihtimal ona olacaktır. Aynen öyle. Şöyle. Çok güzel bir alev topu. Orayı güzelce temizledik. Şuradan okçularımızı bırakalım. Bir tane de büyücü bırakalım. Orayı hızlıca temizlesinler. Yani aslında köy binasının olduğu tarafa doğru yürütmek istemiyordum ama mecbur oraya yürüteceğiz şimdilik. Gerçi orada X yayında belki biraz fazla oyalanırsa bu tarafa çekebilir miyiz? Çekemeyiz ya. Neyse, sıkıntı yok. Burada heh, köy binasının menziline girmemesi çok iyi oldu. Oo, çok güzel. Orada hava bombalarını da görmüş olduk. Bir tane balon bırakayım. Güzel. Orada onu indirsin. Sonrasında orduyu bırakabiliriz arkadaşlar.
Şu şekilde. Burada köy binasına bir buz atacağım. Güzel. Şuradan hemen şöyle. Ee, bir balonumuz eksik ama oradaki hava bombalarını almak zorundaydık. Hemen şöyle bir zehir bırakalım. Sonrasında sarmaşık büyüsünü de oradaki zehir kulesi ve e, ateş atarı alacak şekilde atalım. Burada bir haydut bırakayım ya orada. Yardım etsinler. Onu indirmelerine güzel. Çünkü haydutu sonrasında çok değerlendiremiyoruz bazen. Burada ikinci sarmaşığı biraz bekleteceğim. Ee, nasıl atalım? Şöyle atalım ikinci sarmaşığı. Orada orada çünkü biraz dağıldı. Barbar Kral'ın özelliğini orada kullanacağım. Çok güzel. Şifacılar da arkada. Zehiri yemeyecek. Şöyle bir görünmezlik atacağım. Şurada bir öfke kullanacağım. Zaten iki öfkemiz de duruyor. Oradaki görünmezliği bu arada Kraliçe şampiyonu ölmesin diye attım. Onun özelliğini sonradan kullanabiliriz. Hatta bir görünmezlik daha atalım. Burada tekrardan ölmesin. Burada Okçu Kraliçenin özelliğini kullanıp oraya ikinci öfkeyi kullanalım. Ve burada da e, Kraliyet Şampiyonu özelliğini kullanmaya gerek kalmadı. Aynı zamanda bir tane de buzumuz arttı. Köyü de rahat bir şekilde üçlemiş olduk böylece arkadaşlar. Çok güzel. Gördüğünüz gibi. Bugünün saldırıları çok iyi gidiyor. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Zaten iki saldırı kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, maalesef son saldırımıza geçtik. Her gün olduğu gibi bugün de bir siftah geldi. İki yıldız yaptık maalesef bir önceki saldırıyı. Bu da sekizinci saldırımız. O saldırıyı tekrardan koymuyorum. Ee, arkadaşlar bu arada eğer böyle ikilediğim, birlediğim saldırıları da koymamı istiyorsanız hataları görmek için söyleyebilirsiniz yorumlarda. Yani ben koymuyorum ama bu arada burada merkeze atmamız lazım. Şöyle şuradan başlatalım hemen saldırıyı. Ee, dediğim gibi hani hatalı saldırılarımı da koyabilirim videoya. Ben boşu boşuna izlemeyin diye koymuyorum açıkçası. Yorumlarda belirtin koyup koymamı istemediğinizi. Şimdi burada bir öfke kullanacağım. Çünkü orayı temizleyemezsek ve merkeze atamazsak zaten geriye kalan bir öfkenin çok da bir mantığı kalmayacak. Bu düzende, bu arada bir saniye. Bu düzende eğer şuraya bir tane buz atacağım. Ortaya atamazsanız alev topunu düzeni neredeyse üçleyemiyorsunuz yani. Çok zorlaşıyor. Burada şu an şuraya bir görünmezlik atacağım. Şuraya bir görünmezlik atacağım. Sonrasında merkeze alev topunu yollayacağım. Şöyle Barbar Kralı buraya bırakalım. Buradan nereye giderse. Bu tarafa gitti. Şöyle hemen bir haydut da bırakayım. Orada Barbar Kral çok hasar yemesin.
Çok güzel. Buradan ilerleyelim. Buradan da hemen şu temizliği yapalım. Şuraya bir tane. Şuraya bir tane sarmaşık büyüsü atacağım. Orada köy binası tek başına duruyor zaten. Çok bir sıkıntı yaratmayacaktır bize. Şuraya bir buz büyüsü atacağım. Zaten köy binasının verdiği hasarı şu anda şifacılar orada temizliyor. Burada orada oradaki büyücü kulelerini indirdikten sonra köy binasına doğru kayacak diyecektim ki zaten okçu kraliçe orayı toparladı. Çok güzel, oradaki duvarları da temizleye temizleye gideceğiz. Burada hmm, oradaki fırın biraz sıkıntı çıkarabilir diyecektim de çıkarmayacak. Burada ikinci sarmaşığı erken atacağım. Çünkü orada monolit büyük ihtimalle kraliyet şampiyonumuzu indirecekti. Barbar Kral'ın özelliğini burada kullanayım. Ee, şifacılarımız öldü ama zaten base'de de çok bir şey kalmadı düzende. Ee, burada yani bir öfkemiz duruyor hala. Okçu Kraliçenin özelliğini belki kullanabiliriz. Gerçi burada evet, kraliyetin de özelliği gitti. Okçu Kraliçenin özelliğini biraz bekleteceğim. Sonrasında burada öfkeyle birlikte kullanacağım. Orada monolit falan bize çok sıkıntı e, yaşatmasın. Şifacılar da ordunun canını öfkeyle birazcık doldursunlar diye. Çok güzel. Bu köyü de üçledik. Bugün en azından hani bir önceki saldırıyı üçleyememiş olsak bile savunmadan dolayı e, güzel bir kupa kazanacağız arkadaşlar. E, hemen bakalım bugünkü sonuca da. Şuradan üç yüz beş almışız. E, şu an bizden maksimum seksen inebiliyor. seksen inse bile e, altmış kupa karımız var. Sıralamada tabii çok yüksek bir yerde olduğumuzu düşünmüyorum ama bakalım hemen. Yani beş yüz on dokuz. Bu, bu akşam herhalde sekiz yüze falan düşer. Ama bakalım, belki kaç gün var sezonun bitmesine? beş gün kalmış gerçi ya. Çok da bir şey yapabileceğimizi düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi hatalı olan saldırılarımı da koymak, koymamı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Yarının videosunda falan veya yarından sonraki günün e, farklı bir saldırı yapabilirim. Bu videoyu da bu arada YouTube'a birazcık geç yükleyeceğim. Saat olarak kusura bakmayın. Bu aralar uyku düzenim birazcık bozuldu. Dediğim gibi yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.